Bir deney, tarihin unuttuğu bir sır.
1943 yılı, İkinci Dünya Savaşı, insanlığın kaderini yeniden yazarken Amerika Birleşik Devletleri sessizce bambaşka bir savaşa hazırlanıyordu. Bu savaş görünmeyen bir düşmanla değildi, görünmezlik ileydi. Philadelphia Donanma Tersanesi'nde yürütülen gizli bir proje tarihe Philadelphia Deneyi olarak geçecekti. İddiaya göre Amerika Birleşik Devletleri Donanması'na ait USS Eldridge adlı savaş gemisi güçlü elektromanyetik alanlar altında aniden görünmez olmuştu. Bazıları geminin tamamen ışınlanarak yüzlerce kilometre ötedeki Norfolk limanında ortaya çıktığını söyler. Peki bu mümkün müydü? Eğer bu doğruysa insanlık tarihinin ilk ışınlanma deneyi 80 yıl önce yapılmış olabilir. Ama eğer değilse bu yüzyılın en iyi kurgulanmış efsanelerinden biri olmalıydı.
İkinci Dünya Savaşı'nın gölgesinde Amerikan donanması gizli bir proje yürütüyordu.
Philadelphia deneyinin hikayesi savaş yıllarından çok sonra 1955'te ortaya çıktı. Carl M. Allen adında gizemli bir denizci, takma adıyla Carlos Allende, bilim insanı Morris K. Jessup'a mektuplar gönderdi. Bu mektuplarda akıl almaz iddialar vardı. 28 Ekim 1943 günü Philadelphia tersanesinde yapılan bir deney sırasında Eldridge adlı gemi bir anda yeşilimsi bir sisle kaplanmış, ardından gözden kaybolmuştu. Kısa bir süre sonra yüzlerce kilometre ötede Norfolk limanında ortaya çıkmıştı. Ama asıl korkunç olan dönüşüydü. Gemi geri geldiğinde mürettebatın bazıları çığlıklar atıyor, kimisi kendi gölgesinden bile korkuyordu. Birkaç denizci ise geminin metaline kaynaşmış halde bulunmuştu. İnsan etiyle çelik birleşmişti sanki. Eğer bu doğruysa deney sadece başarısız değil, insanlık dışı bir felaketti.
Tesla'nın fikirleri elektromanyetik rezonansın kapılarını aralıyordu.
Komplo teorisyenleri deneyin kökeninde bir ismin gizlendiğini söylüyor: Nikola Tesla. Tesla 1943'te New York'ta hayatını kaybetti. Ancak ölümünden hemen önce elektromanyetik alanlar, kablosuz enerji ve uzay zaman bükülmesi üzerine deneyler yürütüyordu. Bazı iddialara göre Tesla görünmezlik teknolojisini geliştirmiş ve projeyi ABD donanmasına sunmuştu. Fakat kısa süre sonra öldü ve tüm belgelerine FBI tarafından el konuldu. Bu noktada hikaye daha da karanlık bir hal alıyor. Tesla gerçekten zamanı bükmeyi başarmış mıydı, yoksa bu sadece dehasının çevresinde büyüyen bir efsane miydi?
28 Ekim 1943. Gemiye enerji verildi. Her şey bir anda sessizliğe gömüldü. O yıllarda Amerika Birleşik Devletleri Donanması Project Rainbow adlı gizli bir araştırma yürütüyordu. Amaç gemileri radar dalgalarına karşı görünmez kılmaktı. Bu, elektromanyetik alanlar oluşturarak radarlardaki sinyalleri saptırma yöntemine dayanıyordu. Yani Philadelphia deneyinin temeli bir şekilde gerçekti. Fakat bu ışınlanma değil, radar kamuflajıydı. Eğer gerçekten güçlü manyetik alanlar kullanıldıysa mürettebatın baş dönmesi, halüsinasyon ya da bilinç kaybı yaşaması mümkündü. Belki de geminin kaybolması dediğimiz şey aslında göz yanılmasından ya da manyetik bozulmadan ibaretti. Gemi kayboldu. Hem gözlerden hem radar ekranlarından. USS Eldridge'in resmi kayıtları incelendiğinde geminin 1943 Ekim ayında Philadelphia'da bile olmadığı görülüyor. Eldridge o tarihlerde tamamen başka bir görevdeydi. Ayrıca deneyin tanığı olduğunu söyleyen Carl Allen'ın ruhsal sorunları olduğu ve anlatımlarında birçok çelişki bulunduğu da belgelenmiş durumda. Tüm bunlar Philadelphia deneyinin kanıttan çok söylentiye dayandığını gösteriyor. Tesla'nın ölümünden sonra belgeleri ortadan kayboldu ama bazıları onun fikirlerinin hala yaşadığını söylüyor. Bilim bize ne söylüyor? Bugün bile ışınlanma kavramı sadece kuantum düzeyinde bilgi aktarımı anlamına geliyor. Yani bir insanı ya da bir gemiyi anında bir yerden başka bir yere taşımak, fizik yasalarını tamamen ihlal etmek anlamına gelir. Böyle bir enerji miktarı bir şehir büyüklüğünde patlamaya yol açardı. Yani Philadelphia deneyinin iddia edildiği biçimde gerçekleşmesi imkansız ama belki de amaç zaten bu değildi. Belki deney görünmezliği değil, bilinmeyeni test etmek içindi. Mürettebat bir anda yok oldu. Bazıları geri döndüğünde artık aynı değildi. Aradan onlarca yıl geçti ama Philadelphia deneyi hala konuşuluyor. Çünkü gizem insanın doğasında var. Bir şey yasaklandığında daha çok merak ederiz. Bir şey gizlendiğinde daha çok inanırız. Tesla'nın karanlık laboratuvarı, hükümetin gizli arşivleri, aklını yitiren denizciler. Hepsi bu hikayeyi sıradan bir efsane olmaktan çıkarıp modern çağın en büyüleyici bilinmezlerinden biri haline getiriyor. Resmi hiçbir kayıt yok ama her efsanenin ardında bir iz bulunur. Philadelphia deneyinin kanıtı hiçbir zaman resmi olarak sunulmadı. Ne donanma, ne bilim insanları ne de hükümet bu konuda net bir açıklama yaptı. Ancak gizlilik çoğu zaman inkarın maskesidir. Belgelerdeki boşluklar, kaybolan tanıklar, yok edilen fotoğraflar hepsi bir rastlantı mıydı gerçekten? Peki ya Nikola Tesla? Onun bilimi yıllar sonra bile Pentagon'un gizli projelerinde yankılanmadı mı? Radar gizleme, elektromanyetik kalkanlar, kuantum iletişim sistemleri, Hepsi sanki Tesla'nın defterlerinden doğmuş gibi, değil mi? Bazı hikayeler vardır. Ne tamamen yalanlanabilir ne de tamamen doğrulanabilir. Philadelphia Deneyi, bilimin sınırında, gerçeğin gölgesinde kalmış bir sır ve belki de cevaplar hala o suların derinliklerinde gizlidir.